Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tek marka makyaj serisinin dördüncüsünü yapıyoruz. Konuğumuz kim? Pastel. Bugün pastel ürünlerini kullanarak bir makyaj yapacağız. Ama bu konsepte yenilik getirmeye karar verdim. Biraz daha heyecan, bir atraksiyon olsun diye Pinterest ilhamlı makyajlar yapmaya karar verdim. Bir makyaj seçelim, onu yapmaya çalışalım. Bunun için sizden destek isteyeceğim. Ve beğendiğiniz makyaj görüntüleri varsa bana yollamanızı isteyeceğim. Çok sevinirim ve markayı da yine aynı şekilde, hani hem marka istiyorum artık hem de makyaj görüntüsü istiyorum. Bana bunun için yorumlarda yazabilirsiniz ya da Instagram'dan DM atabilirsiniz. Bugünkü makyajımız bronz bir makyaj olacak. Üzerime böyle kahverengi bir şey giydim ben de. Hani böyle biraz makyajla uyumlu olsun diye. Bu arada yeniden size farklı bir arka planda <laughs> karşılıyorum. Babamın yatak odası dışındaki her odada video çekmiş oldum. Bu da Alena'nın odası ve ışığı buranın gerçekten çok güzel. Lafı uzatmıyorum. Dediğim gibi makyaj şöyle. Görebildiğiniz üzere. Böyle hafif burnun üzerine çiller olan, gözlerde kahverengi far ve tepeleri ışıltılı, bronz ama altın rengi ışıltılar var. Başlayalım bence, heyecanlıyım. Şimdi ben bunu aldığımdan beri deli gibi kullanıyorum. Bu arada bu böyle öyle güzel bir efekt veriyor ki çok sürdüm. Çok fazla o şu an. O yüzden buraya azıcık süreceğim. Böyle görebiliyor musunuz içindeki yansımaları? Sarı beyaz iki yansıma da var. Bakın. Ve cildi cam gibi yapıyor. Şimdi ben hani filtresiz zaten çekimler orası ayrı da böyle kesmeden size göstereceğim şimdi yüzüme verdiği o yaldır yaldır ayna efekti ve parlama efekti. Ya inanılmaz beğenerek kullanıyorum. Her gün dediğim gibi kullanıyorum. Bir hafta falan oldu daha alalı. Ürünü bitireceğim birkaç güne yani, öyle söyleyeyim. Cildimi görebiliyor musunuz? Çok güzel değil mi? Ben aşırı beğendim bu efekt. Sağlıklı cilt efekti benim çok hoşuma gidiyor. Bu concealer'ı ve bu Magic Milk'i aldım. Önce concealer'ımızı sürüp bekletelim. Bendeki 63 numarası. Bu arada renk skalası gerçekten çok genişti. Böyle 6 tane falan seçenek var ve tester yok. Hani artık o da birazcık sizin şeyinize kalmış oluyor. Birazcık kalın geldi bana bu. Çok benim böyle ben biraz daha likit, böyle daha sıvı ürünleri daha çok seviyorum. Ama şu ürüne gerçekten bayıldım. Bu da çok güzel bir ürün. Magic Milk CC diye geçiyor. Color Corrector yani adı üstünde. Hani ince bir ürün. Çok kapatıcı bir şey beklemeyin. Ama şöyle bir olayı var. Ay. Böyle güneş kremi gibi bembeyaz çıkıyor. Sonra böyle elinizle dağıtmanız gerekiyor bu arada. Elinizdeki o ısıyla beraber içindeki renk, pigmentasyon, o topçuklar dağılıyor ve cildinizin rengini alıyorum. Şimdi bu böyle bir renk değil mi? Bakın. Böyle dağıtıyorum. Bakın görüyor musunuz?
Cildimin rengini aldı. İnanılmaz. İki rengi var. Ben light olanı aldım. Bendeki light rengi. Light medium rengi. Bu arada hani emin olamadığınızda bir cilt ürününü alırken bir tık daha kendi renginize açık olacak rengi alırsanız onu böyle işte bronzerla, allıkla falan daha iyi kullanabilirsiniz. Daha kontrollü ve daha safe olur seçmek. Cildim okey. Bakar mısınız? Bu kızın da cildine benziyor gibi yani. Hani böyle onunki gerçi biraz da şuraları falan bronz falan ama yine de cildi böyle hani opak bir görüntüsü yok. Hani çok kapanmış değil. Bu çene hattına falan bakarsak anlayabiliriz. Şimdi ben concealer'ımı dağıtacağım. Göz altları çok güzel. Ablamızın zaten herhangi bir gözaltı problemi yok gibi <laughs> gözlemledim. Onunki kadar olur mu bilmiyorum. Elimden geleni yapacağım yine dediğim gibi. Çok böyle opak bir görüntü sağlamadan. Süngerle dağıtıyorum bugün. Hani biraz daha doğal durması için. Yani göz kapağıma ekstra bir ürün uygulamadan yine süngerin üzerindekini göz kapağıma da hafifçe geçtim. Bu concealer'a pudra gerek yok. Pudra alıp geleceğim. Evet, bende bir tane pudra var ama şey değil. Pastelin pudrasını bulamadım. Şu anda o yüzden başka bir pudra kullanacağım. Ama Pastelin transparan pudrası da çok başarılı bir pudra. Onu da şuraya resmini koyayım. Oradan bakabilirsiniz. Ben kendiminkini bulamadığım için size göstermiyorum şu an hangi marka olduğunu. Böyle de şeyim yani. İlkeli bir insanım. Şöyle hafif göz kapağıma bu tarafa geçelim. Devam ediyoruz. Hiçbir şey olmamış gibi hayatımıza devam edelim lütfen. Birazcık bronzlaşma ihtiyacımız var sanki. Ben de Pastel'in şöyle bir ürünü var. Bu aslında bir blush ama aynı zamanda bir bronzer gibi. Bunu kullanacağım bugün. Terracotta Blush. Rengi git 1 numara. Terracotta Blush'lardan 1 numara. Hala var mı? İnanın bir fikrim yok. Oo! Charlie. Ne oldu bebeğim şu an? Tam olarak anlayamadım. Şöyle. Aslında hiç istemediğim ama bir yandan da istediğim bir şey oldu şu an. O yüzden hiç bozuntuya vermeden hayatıma devam ediyorum. Biraz ablamızın alnı da böyle görünüyor. O yüzden aslında bu istediğim bir görüntüydü. Bir anda pigmenti çok geldi sadece. Yoksa herhangi bir sorun yok. Biraz daha seyrek bir fırçayla dağıtacağım şimdi. Yüzüme bir aydınlık istiyor bu gönül. Kaşının altı da aydınlık. Burnunun ucu da aydınlık. Ve şu şakaklarının şurası da çok hafif aydınlık. O yüzden buralara da geçeceğim.
Nasıl? Bence de. Aynı fikirdeyim. Alnımızın ortasını sürmüyoruz bu arada. Şu yansımada gelen şu taraftaki şeye dikkat edin. Alnın ortasında yok. Varsa, yani yanlışlıkla dağıttıysanız orayı kapatın. Alnımızın yüksek yerlerine sürüyoruz sadece. Bu kadar. Ay, makyajım çok şeker olmaya başladı. Hoşuma gidiyor şu an. Allık sürelim birazcık. Ben de şöyle ablamızın allığı bildiğiniz turuncu. Yüzüne pembe bir şey sürmemiş maşallah. İki tane allığı var. Önce krem olanla başlayalım. Şunu ona süreceğim. Şöyle burnumun üstüne de geçiyorum biraz. Şimdi zaten tozla da destekleyeceğim de. Hani turuncu bir şey olmayalım. Şimdi bu benim favori allıklarımdan bir tanesi zaten. Bunun her rengini alabilirsiniz. Gözünüz kapalı. Bayağı güzel bir ürün. Yıllardır kullanıyorum ben zaten. Şimdi bunu Duo Fiber deniliyor bu fırçalara bildiğim kadarıyla. Fondöten falan uygularken de daha hafif uygulamak istediğinizde kapatıcılık açısından aynı ürün mesela bunu kullanabilirsiniz. Şimdi üzerindeki üründen alalım azıcık. Şöyle geçeyim. Bence bu kadar turunculuk, benzerlik yeter diye düşünüyorum. Evet, şu an iyi gidiyor makyajımız. Nasıl? Keyfiniz yerinde mi? Gözlere mi geçelim? Çili yapalım. Çil en son olsun. Çil eğlenceli kısım çünkü. Göze geçiyorum. Göz için Allah'ım şu ikisi var ya, kafa yedirtti bana. O kadar güzeller ki. Arkadaşlar bir tanesi şöyle. Diğeri de böyle daha smoky smoky. Bir gri. Renkler bu şekilde. Şimdi ben bunu bir fırçayla sakin sakin dağıtarak başlıyorum. Temiz bir fırça aldım elime, boş. Bu acaba üstüne uygulandıkça kat kat böyle renk arttırabileceğimiz bir şey mi? Şimdi onu da görelim bence. İkinci katı da geçeceğim bunun üstüne. Hatta ikinci katı parmakla da uygulayabiliriz. Parmakla uygulamak çok daha iyi sonuç veriyor. Burada parmakla devam edeceğim. Arkadaşlar şaka mı? Şöyle çekileyim ben. Şuraya <laughs> gelsin. Gözlerimize bakın. Çok güzel bir ürün. Bunu alın. Ve fiyatı da uygundu bu arada zaten pastel. Hani uygun fiyatlı bir marka. Fiyatı da indirimdeyken çok iyiydi. Ablanın şu katlanma çizgisindeki o tatlı rengi alabilmek için. Şu terakota blush'ımın ortasındaki şu rengi kullanarak yapacağım bu işlemi. Neredeyse aynı efekt. Sıcak efekti alabildiniz mi şu göz kapağımdaki?
Bence iyi gidiyoruz gayet. Yeşil gözler için de uygun bir makyaj olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu makyajı birazcık daha kirpik diplerine bakın. Biraz daha koyu buraları. Şimdi oralara kalemle birazcık destek atacağız. Bu da pastelin çok uzun süre kullandığım 333 rengi. Böyle bayağı koyu bir kahverengi kalemi. Şimdi bunu böyle geçip dağıtacağım. Şöyle bir fırçayla dağıtıyorum. Kuyruk falan böyle çok bir olay yok. Sadece şöyle hafif hat var orada. Temiz bir hat var. Gözünün altında şöyle devam eden. Onu oluşturmaya çalışacağım. Çok hafif. Çok çok azıcık şöyle uzattım gözümü ama çok az. Herhangi belirgin bir hat yok, bir şey yok. Fırçama birazcık şöyle kalemden ürün aldım ve dipten dağıtmaya devam ediyorum. Ve tam şuraya biraz gölge veriyorum. Bu arada makyajın aynısı olmak zorunda değil zaten. Ama buna benzeyecek bir görüntü yakalamaya çalışıyoruz aslında hani. Birebir aynısı olmazsa canınızı sıkacağınız bir durum yok. Benim de öyle. Hani baştan bu konuda bir anlaşalım bence. Bir aydınlatıcı desteği tekrar geçelim şöyle. Şu pembe olan highlighter'ımla şöyle elimin üstüne aldım. Göz pınarlarımı aydınlatıyorum şu anda. Çünkü kızınki bayağı aydınlık. Kaşlarımıza gelelim. Ablanın kaşları yani gerçekten hem dolu hem yoğun orman gibi kaşları var. Ben kaşlarımı öyle yapmayı düşünmüyorum. Ne kadar sonuçta konuştuk. Değil mi? Bunları baştan konuştuk. Kaş elimle sadece yukarı doğru tarayacağım kaşlarımı. Yani onunki gibi biraz daha böyle şey bırakmaya çalışacağım. Şöyle bırakmaya çalışacağım ama doldurup hırçın bir kabadayı gibi görünmek istemiyorum. Çillerimize gelelim. Burnunun üstünde böyle bir 10 tane falan var. Hani yanaklarına getirmemiş. Şurasına bir tane sanki özellikle kondurmuş gibi görünüyor. Benim burada bir tane kendi benim var. O yüzden onu oraya <laughs> kondurmayayım bence. Burnuma birkaç tane çizeceğim ama. Ben çil olsam nerede durmak isterdim? Burnumun üstünde. Oraları işaretliyorum. Bunun üstüne şu turuncu allık uyguladığım fırçayla tekrar geçeyim. Biraz fazla geçtim. Dudaklar. Dudaklara geçelim. Şimdi dudaklarında aslında pek bir şey yok gibi. Yani böyle şeftali tonlarında bir ruj var gibi sadece. Ben de şöyle nude bir ruju var. Bunu kullanayım. Ama bence şuraları çok az dudağın şurası. Hah. Şu kadar. Şu kadar yanlar için.
Ve ortası içinde bu kadar. Hani böyle belirgin bir şey yapmak istemiyorum. Rujumuzu sürelim. Bendeki rengi 536 numarası. Saçlarımı açıp geliyorum. Bunu yapmak istemiyordum ama hani bunu highlighter'ın o kadar iyi olacağını düşünüyorum ki bu makyaj için. Sanki yapılmış bir highlighter gibi. O yüzden sonuçta uygun fiyatlı ve size bunu çok severek bir önceki videomda göstermiştim. O yüzden bunu kullanabilirsiniz. Tam bu makyaj için bir highlighter. Tamam, saçımı açıp geliyorum. Küpelerimi de halka küpe yaptım. Şimdi bir ablaya bakın. Saçlarımı toplayacaktım aslında ama benim kulağım birazcık kepçe olduğu için bana pek yakışmıyor toplamak. Yani normalde şöyle abla gibi ortadan ikiye ayırıp saçımı. Ben size şöyle 2 saniyeliğine göstermiş olayım. Açalım artık. <laughs> Hani. Seyirip seyirip duruyor yemin ederim size. Aa! Arkadaşlar biz ne unuttuk farkında mısınız? Maskara. Ve benim bu markayı seçmemdeki amaç buydu. Şaka mı? Maskarayı sürüp geliyorum. Aa. İçinden çıkan şeye bakın. Bunu bilgisayarıma yapıştıracağım. Bulutlu. Ay arı var. Arı benim dövmem var şurada biliyorsunuz ki. Şu arıyı da yapıştırayım. Panoramanın şeyine benziyor. Fırçasına. Çok fazla ürün gelmedi ilk baştaki yeni bir ürün olmasına rağmen. Kuru da değil. Evet geldim. Tekrar gösteriyorum son kez. Hatta onun gibi poz vereyim. Biz Türk kadınları bence çok güzeliz ya ve güzel makyaj yapabiliyoruz. Bu arada yeri gelmişken elinden gelenin her zaman fazlasını yapmaktan çekinmeyen, emekçi, güçlü kadınların böyle hem yanaklarından hem de alnından böyle şapadanak öpüyorum ve Kadınlar Gününüz kutlu olsun. En çok sizin Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Evet, makyajımızın bitmiş hali böyle. Favori ürünlerimi göstereyim. Geleneğimiz bozulmasın. Bu makyajda kullanamadığım ama sizin kesinlikle almanızı istediğim ilk ürün bu. Çok severek kullanıyorum. Sizin de kullanmanızı istiyorum. Birinci favorim bu. İkinci favorim bu likit farlar. Bunlar çok güzel. Üçüncü favorim bu allık. Yıllardır kullanıyorum ve o kadar uzun vadeli gidiyor ki.
Şöyle söyleyeyim. Rengi hem yazın hem kışın kullanabilirsiniz. Kışın yüzünüzü ısıtmak için, yazın ben far olarak falan kullanıyorum. Bu da çok güzel bir ürün. Şu zaten hani tartışmaya kapalı bir ürün. Gerçekten çok güzel. Aydınlık cilt sevenler bu ürünü de mutlaka denesin bence. Evet, videomuzun sonuna gelmiş olduk. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Bir sonraki video için sizden hem marka hem de makyaj görüntüsü istiyorum. Dediğim gibi bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz ya da burada yorum olarak yazabilirsiniz. Öyle bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.